Aksiyon severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz bugün? Ne yapıyoruz? Bugün Anime Energy Simulator oynuyoruz. Videoya geçmeden önce videoyu bir beğenip bir abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. on Robux'a üç kat power boost varmış. Hemen şöyle basalım ve alalım bakalım. üç katı daha güçlü olacağız. Hop, aldık mı? Aynen öyle. Allah dur. O kadar efekte gerek var mıydı ya? Bence yoktu. Yalnız sadece şunu fark ettim. Oyun beni cezbediyor. Çarpı otuz diyor. Çarpı otuz. Çarpı otuz on dokuz Robux alırım. Şimdi, şimdi şey yapacak. Çarpı üç yüz otuz dokuz Robux falan yapacak. Çarpı elliymiş tamam, o kadar önemli değil. Çarpı otuzum var zaten. Çarpı, ooo, new train. Artık beş beş veriyor. Tamam, çok iyi. Burada rebirth atsak mı ya? Hadi atalım. Hadi atalım. Bir şey değişeceğini zannetmiyorum. Şöyle rebirth'imizi de attık. Aynen öyle. elli yapıp aslında... Aa, iki tane şeyim varmış. Güzel. Aynen. elli yapıp aslında ne yapalım biliyor musunuz? Şurada pet açalım. Bence pet çok önemli. Aa, altta yumurta mı var? Yumurta açıyorum. Hadi bakalım ne geliyor? beşliği açtık. Bu arada kötü. Ben de zaten bunlardan daha iyi var. Şöyle hemen gidelim bence. Tekrar deneyelim şansımızı. Aa, ne kötüsü ya. beş nokta altmışmış. Tamam dur şunu çıkar. Kasmaya devam edelim. Bir tane daha şimdi döndürme açacağız. Ay ay ay. Şöyle döndürmemizi açalım bakalım. Haydi oğlum, haydi oğlum. Gel bir güzel bir şey gel be. Aa, yüzde yirmi geliyordu. yüzde yirmi geliyordu. Neyse şöyle sizlerle birlikte bir. Haydi bakalım. Burada benim kliklemem gerekiyor. Klik klik, hadi oğlum, hadi hadi hadi. Bak üstte gücümüz kadar gidebiliyoruz. Hızımız artıyor ben her bunu kliklediğimde. Haydi hadi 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 hadi. Tamam. Çok iyi gidiyoruz şu an. Burada bir yerde duracağız. Baksanıza adam bize animasyonla çakıyor. Böyle bir şey olamaz. Kaç verdi? kırk beş. Çok temiz. Haydi bakalım. Bir tane open. Lütfen güzel bir şey gel. Lütfen. Lütfen. Rare Piccolo yüzde on yedi. Hiç fena değil. Gücü kaç? dört nokta on. Güzel. Bak oyun şu an sevmeye başladım. Free Hero'yu ne zaman alacağız? altmış dakika oynarsak inşallah oynarız. Aa, Master Roshi geldi. Gücü ne kadar Master Roshi'nin? yedi nokta yirmi, bir şey değil mi? Gitgide efsaneleşiyoruz. Aynen öyle biraz. Aa, Rebirth puanları upgrade yapıyoruz bir yerden sonra aldığım kadarıyla. Tamam, güzel. Böyle böyle yavaş yavaş kasalım. Ne zaman kazanacağımızı bilmiyorum bu arada. Hard modu da varmış bunun. Yani canım sıkıldıkça burayı deneyeceğim böyle teker teker. Tabii bir de basmam gerekiyor. Şöyle bir on beş K yapıp bence bir deneyeyim. Evet, on beş K yapıp şu an deniyoruz. Haydi bakalım. Bize alevini attı. Şöyle yavaş yavaş tıkladım. Otoklik daha mı hızlı acaba? Ya otoklik yapmıyormuş şu an var. Dolandırıldım ya. Haydi oğlum, haydi oğlum, gidebildiğin kadar. Yok. Acaba o yeri diğer ödülü alır mısın be? Bence alırsın. Haydi o ödülü al. Hadi ödülü al. Hadi ödülü al. Ödülü al. Ödülü al. Ödülü aldı. Güzel. Güzel, bu kadar artık. Bu adamın, bu adamın gücü de bu kadar yani. altmış yedi. Diğer ödül ne bilmiyorum. Aa, artık diğer yumurtadan da alabiliyoruz. Güzel. Bundan iki tane açalım. Ya da açsak mı açmasak mı? Şöyle bir bakayım. Bu kaç veriyordu bize, dur. Lan aşırı mutsuzum. İki buçuk kafayı yiyeceğim. yüz şeyim gitti benim ya. Ha, yeni yeni şey almışız. Tamam, güzel.
Next Dragon Ball'a da. Aa, burada gözüküyormuş. yirmi beş K açacağız yeni şeyi. Bunu da açamıyoruz. Yani yazık. Şu an harbiden biraz bekleyeceğiz. Şu an yirmi beş K. Bu arada hızlı, çok hızlı yapıyoruz. Harbiden fazla yapıyoruz. yirmi beş K'yı yine şey açtıktan sonra gerek kalmayacak diye düşünüyorum şeye. yirmi beş K yaptık. Yine hemen şöyle unlock diyelim. yirmi beş K'ya yeni Dragon Ball'umuzu açtık. O artık yedi yüz yedi yüz geliyor. otuz K yapıp gideceğim. Bence otuz K yeter. Bence yeter diye tahmin ediyorum. Yeni bir tane ödülümüzü alalım. bir buçuk K'da buradan geç verdi. Haydi bakalım. Buraya Naruto. Sen hayırdır Naruto? Hadi bakayım. Biraz da hızlanıyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz oraya. Hızlandık. Master'a, hadi Master'a ulaşalım. Bence yendik. Tamam, güzel. Değil mi? Yendik değil mi? Yendik ya. Bence yendik ya. Yenmediyse yazık. Ne oldu oğlum he? Ne oldu? Kaldın öyle. Kaldın öyle. Ay ay ay. Bir anda yenmeyi başardık ve yeni yere geldik. İşte bu. Limited Pack diyor. Bu ne? Free. Free Robux hocam. Bunu benim alabilmem lazım. Ha, aldık. Aynen öyle. Bu da Robux'muş. Geç. New Train dedi. Aldık bunları. Rebirth atabiliyoruz. Atalım Rebirth'ümüzü ya. Sıkıntı yok. Rebirth'ümüzü attık. Tamam, çok iyi. Ne var burada? Aa, mücevherle bir mücevhere bunlar var. Mücevherimiz yok. Mücevher nasıl alacağız onu da bilmiyorum. Burada Train Here var. yüz K mı? Yuh. Neler ne oluyor? Mega Sword'lar var. Tabii bende bunlar yok. Upgrade dediği de yani şu an ona paramız yok. Bu ne? Shards Crafting. Aa, bu puzzle, puzzle ne? Puzzle'larla bunu yapıyoruz. Bu ne? Get. iki K mı? Şaka mı hocam? iki K biriktireceğim. Achieve'lere bakayım. Bir şey aldık ama. Şöyle buralarda hiçbir şeyimiz yok yine her zaman gibi. Fakir fakir dolaşıyoruz yemin ediyorum. Bu ne ya? Mega Sword'da alabileceğimiz bir şey yok. Auralarımız var. Şu an bende bu var aura. Bu da mount. Bunda şu an hiçbir şey yapamıyoruz ya. Böyle bekleyeceğiz hocam. Ha ya da bakalım bir, bir nab-, nabız yoklayalım ya. Amacımız o yani. Oha! Nabız yoklayamadık ki, o bizimkini yokladı. Bu ne böyle? Şu an peki o kılıcın kullandığımı nereden anlayacağız? Yani o kılıç kullanıyor muyuz? Kullanmıyor muyuz? Abi şu an çok garip ya harbiden. Fazla fazla garip. bir nokta yedi K, bir nokta yedi K veriyor. elli K. Bence ilk, ilk ödül alırız. Bence ilk ödül alabilecek kadar güçlüyüz şu an. Ben ona inanıyorum. Haydi oğlum ödülü, ödülü ver. En az yüz K lazım bize. En az yüz K lazım. Şöyle ilginç bir şey oldu. Görmüş olduğunuz gibi bir tane yani şuraya değdim ve bir tane şey geldi. Hadi bakalım bunu deneyeceğiz. Deneyeceğiz dediğim nereden? Bir zümrüde bakalım neler yapacağız. Şöyle hocam açalım mı? Açacağız ama müzik niye? Az önce müzik kapalı ama müzik çalıyor. Neyse bir tane açtık bakalım. Lütfen güzel bir şey hadi lütfen. Ya yüzde beş şans için mi yaptım? Gözünü seveyim. Bu nasıl şey? Aha tamam güzel. Biraz daha açacağız. Biraz daha açacağız. Haydi bakalım. Ama aynı şeyi verme. Aynı şeyi verme. Bir de en iyisi bu ya. Ya kafayı yiyeceğim. En iyisi ama yani çok kötü ya. Haydi oğlum yüzde bir şanslık bir şey de ver. Aha güzel. Ya biraz daha ver de yani bu ne be? Aa şans yeter ya. Allah Allah tamam koyduk. Speed de aldık tamam. Yani hocam. Yalnız bir milyon kasmışız ben fark etmedim. Oto, şey, oto train'i aldık. Yani ben Allah bilir ben tıklasaydım kaç gelecekti. Haydi bakalım. Ne, haydi.
Biraz daha ilerleyebilmemiz lazım şu an. Biraz daha ilerleyebilmemiz lazım şu an. Bari o tamam güzel, o hediyeyi alacağım değil mi? Alacağım değil mi? Kafayı yiyeceğim, o hediyeyi vermedi bana. iki kırk sekize yine hemen pet açalım. Hemen pet açalım. Aa şu var. Şöyle bir tane hemen klikledik bakalım ne geliyor. Yani hep en kötüsünü vermesen olmaz değil mi? Olmaz. İki tane verdi bir de en kötüsünü. sekiz. Yani hepsinden daha iyi, şaka mı? Şöyle bunları çıkaralım. Şöyle Kobe'leri koyalım ama en kötüsü ol, en yani en kötüsü ya. Abicim dalga mı geçiyorsun? En kötüsü bir de ya. Harbiden şu an yok. bir milyon yaptık bari. Özel şeye gidelim bari. Hadi bakalım. Hızımızı arttırdık ama o ödül alabilecek miyim bilmiyorum şu an. Al be ya. Oho. Harbiden var. Neyse ben dur hemen şuradan yeni şeye tekrar açayım. O, o şey Kobe verme. Yani harbiden yani beni o kadar sinirlendiriyor ki şu an oyun. Tekrar bak var ya, o Kobe'den kurtulana kadar oynayacağım ya harbiden. Kobe'den kurtulana kadar oynayacağım ya. Bekle oğlum bekle. Harbiden Kobe'den kurtulacağım ben ya. Bekle ya. Aynen hediye aldık sonunda ya. Tamam şimdi bak. Bak. Güzel kardeşim. Kobe ver. Uy, for epic yüzde on, yüzde yedi. Bu ya baksana abi, Kobe'nin iki katını veriyor. Oh be tamam. Sonunda ya şöyle bir ha. Bak şimdi Allah on K on K geliyor, şaka mıdır? Yok böyle bir şey be. Evet şimdi on üç K kadar kastık. Çünkü bundan iki tane açmak istiyorum. Haydi oğlum güzel bir şey gel. Güzel bir şey gel. Luffy geldi, güzel güzel. Bir tane daha. Hadi. Ey yarabbim ya, on yedi güzel. Yani bunun şeyi bile on yedi, dur. E, for'u çıkarma. Şunların hepsini bir çıkar. Tamam mı? Equip Best'e. Aynen öyle. on üç, on beş, on yedi. Şöyle bir tane tıklatsak. Bir tane açalım ya. Merak ettim. Bir tane açacağım. Merak ettim tamamen. Şöyle haydi bakalım. Bir tane açtık. Gel bakayım. Aynen öyle. Haydi bakalım. Yani beşgen bile iyi. otuz milyonluk güç çok iyi. Bin, ah kafayı yiyeceğim. Bana bir şeyler oluyor şu an harbiden. Bana harbiden ben şu an çok sinirliyim. Ben son son şakamı yapıp gitmek istiyorum yani harbiden. Bir tane daha verdik. Ne ver? Çarpı iki bin otuz milyon. Win Potion dur. Buradan shop'tan hemen şu Win Potion içelim. Nerede o? otuz dakika diyor. otuz milyona değilmiş o. Kafayı yersin ya harbiden. Bana bir şeyler oluyor şu an var. Harbiden bayılabilirim şurada ya. İki tane de yumurtamız varmış. Açalım bakalım ne geliyor. Oo. Zoro en iyisi ya. Allah Allah, bak sen şu Zoro'ya. Bak sen şu Zoro'ya. Bu arada e, iki kat geldiği için şuradan şimdi hocam. Rebirth'ümüzü atalım. Niye rebirth atalım? Çünkü yüzde elli veriyor. Şöyle rebirth diyeceğiz. Aynen öyle yani. Yapacak bir şey yok. Zaten saniyede on milyon on milyon kasıyoruz. Aynen öyle. Birazcık şey yapacağız. Birazcık kasacağız. Aa yeni train şeyimiz var zaten. Zaten ben onu dalga geçiyorum. Zaten onu kullanıyorum ya. Allah Allah. Ne bu ya? Şu an çok sinirlendim. Berbat şeyler geldi. Aksılı severler. Görüyorsunuz bir anda yüz elli bin kupa ve kırk altı milyon paramız var. Şuradan böyle purple shard falan çaldım. Bunlar ne işe yarıyor acaba bilmiyorum. Ee, son şeydemiz yok. dört milyon istiyor ve ben bunu niye açmamışım? Ha çünkü en iyisini kullanıyorum. Benim de kafaya bak. Şöyle kırk altı milyon yaptık. Ben bayağı bir pet açtım ama yani tam böyle içime sinmedi şahsen. Niye? Çünkü hepsi en e, düşüğü. Şöyle üç tane sizinle beraber açalım. Bakalım neler geliyor. elli bin açtık bakalım. Smaker gelirse biraz daha hoş olmaz yani, öyle söyleyeyim. Ama ama gelme ya. Oho. Şöyle yapacağız. Dragon Ball'a gideceğiz. Burada Gold Machine'e Smacker'larımızı koyacağız. Hadi bakalım. yüzde altmış bak. yüzde altmış olmuyorsa tamam, harbiden ben oynamayayım bu oyunu. Oh, son anda yalnız şu uca bak. yüzde altmış, haydi oğlum. Haydi oğlum, gözümü kapattım. Lütfen. Lütfen ol. Lütfen ol. Lütfen ol ya. Ol işte. Ah güzel. İkisi de son şansla. Kaç? altmış, bunlar kırk, çok iyi. Şöyle ekupladık. En yüksek oldu neredeyse ve fightlamaya gidiyoruz bakalım. kırk altı milyonuz ya. Ya yenelim artık, haydi bakalım. Hayda, ne oluyor? Zınk diye vurdu. Ben kalkanımı yapıştırdım, haydi. Haydi oğlum, haydi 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 hadi hadi yeneceğim. Ben yeneceğimi düşünüyorum. Haydi oğlum. Az kaldı, tamam tamam tamam, hadi yendik, hadi tamam, sakin. Legendary Speed'e bak. kırk milyona kadar. Oy, çok rahat yendik. Çok rahat yendik ya. Hop, ne oldu oğlum? Yattın aşağı. Ha, ne oldu? Ne oldu ya öyle yattı aşağıya. Şöyle bakalım, burada alabileceğimiz iki yüz elli kaymış. Yani en ucuzu iki yüz elli k. Tamam. Eşivlerimiz var. Bu ne ya? Winler yüzde yirmi beş falan veriyormuş. Enchant Machine. Hiçbir şey anlamadım. Ha, güçlendiriyor. Olabilir olabilir. Tamam, ben burada kaçı açıyoruz? Bir. Haydi bakalım, açtık. Kafayı yiyeceğim. Verme artık. Ha, tamam, farklı bir şey, oh be. Neydi bu? Win yüzde beş veriyor. Okey, olur olur olur, yeriz. Ama veya yemeyiz artık. Ama yemeyiz yani. Bunda bir tadı tuzu var hocam. Hani böyle ayarı kaçıyor. Şunu versene. Power yüzde yüz versene la. Bir kere la. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ne kadar dandik. Ne kadar rezil şey varsa yemin ediyorum beni buluyor. Şöyle üçünü de koysam bu speed'i veriyor. Luck önemli değil bence. Win'den daha çok kazanalım, o daha önemli. Şöyle train yerine elli milyona, bak güzel, elli milyona yeni şey açacağız. Oha, noodle bunlar. Ana, noodle alıyoruz. Burada selective tabi, e, şu an güçlendirmem gerekiyor. Select a pet, bir saniye. E, hard modumuz var burada. Petlerimiz iki yüz elli bin. Şöyle bir açalım ya bakalım nereye kadar gidebiliyoruz. Hayda. Oha. Bu ne? Ne oluyor? Bu ne? Oğlum ne oluyor? Dur dur dur, hayır hayır. Ay, oh. Hareket edemedim, şaka mı bu? Oha!